Eskiden deli diyorlardı, şimdi hırsız diyecekler Allah'ım.
Lan arkadaş bunlar da ne çulsuzmuş, şuraya bak ya.
Kim var orada?
Ne oldu dedi siz bayrama?
Geceden beri eve gelmemiş abi.
Ben sana şifa getirdim diyeceğim.
Konuşacağım yani ha?
Ben seninle konuşuyorum ya.
Doğup büyüdüğün yerde
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Cennetin Çocukları yeni bölümü, yeni fragmanı, yeni tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Cennetin Çocuklarını kimler izliyor söyleyin bakalım arkadaşlar. Hemen yorumlara gelin, yorumları bizimle paylaşın. Seviyor musunuz Cennetin Çocuklarını? Açıkçası ben severim. Yani benim hoşuma gidiyor diyebileyim. Diyebilirim size arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.